Mesela aynı şey de var.
Gelene kadar gösterdiler.
Keban'da da var. Aynen.
Birkaç tane işte çalışmaya şey yaptı.
Aynen evet.
Şey,
Allah'ını seversen girdiği yere bak ya.
O işin kolayına
Elazığ bölgesinin birinci kapsamlı
Böyle bak arkadaşlarına geçsen.
Malumunuz olduğu üzere 6 Şubat depremlerinden sonra hasar tespit çalışmaları süratli bir şekilde yapılıp arkasından da hak sahipliği süreci işletilmişti. Hak sahibi olan vatandaşlarımız için konutlarının inşa faaliyetlerine de hızlı bir şekilde başlanmıştı. Nitekim hızlı hareket edilmesinin bir neticesi olarak ilk konutlarımızı Şubat ayında Sayın İçişleri Bakanımızın katılımıyla, Mart ayında da Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda çekilen kurayla hak sahiplerine teslim etmeye başlamıştık. Bu çerçevede 6 Şubat 2023 depremlerinden sonra ilimizde hak sahibi olan vatandaşlardan 2661 vatandaşımızın kurasını çekip konutlarını teslim sürecini devam ettiriyoruz.
Bu büyük bir hız ve büyük bir başarı. Depremin birinci yılı dolmadan ilimizde 2661 konutu vatandaşlarımıza teslim etmiş bulunuyoruz. Bunların 1900'e yakını Elazığ şehir merkezinde, bir miktarı Karakoçan'da ve bir miktarı da Sivrice ilçemizde olmak üzere vatandaşımıza konutlarını teslim etmiş durumdayız. Öte yandan yine diğer hak sahibi vatandaşlarımıza da konutlarını süratli bir şekilde yapıp teslim etmek için çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu çerçevede şu ana kadar Elazığ ili genelinde 5155 konutun inşaatına başlandı. Şu anda inşaatları devam ediyor. Şu an içinde bulunduğumuz Aksaray rezerv alanı da dahil olmak üzere Elazığ ili genelinde şantiyelerimizde şu anda 5155 konut inşaatı var. Bunların 2393 tanesi Elazığ şehir merkezinde, işte Aksaray'da, biraz sonra gezeceğimiz Gümüşkavak'ta ve Sarıçubuk rezerv alanı bölgesinde inşaatı devam eden 2393 konutumuz var. Öte yandan ilçelerde de Baskil, Palu, Arıcak, Alacakaya, Keban, Ağın, Kovancılar, Karakoçan inşaatlar devam ediyor. Burada da toplam 1808 konut imalatı yapılıyor. Ayrıca köylerde de hem merkeze bağlı köyler hem de diğer ilçelerin köylerinde de şu ana kadar 954 konutun inşaatına başlanmış durumda. Demek ki bu üç kalemi topladığımızda 5155 konut şu anda inşa ediliyor. Bu konutlar tamamlandıkça Toplu Konut İdaresi tarafından gerekli kontroller yapıldıktan sonra teslim alınınca, geçici kabuller yapılınca AFAD Başkanlığı'na devrediliyor. AFAD Başkanlığı'nın talimatı üzerinde biz de bunların inşallah kurasını çekerek hak sahiplerine teslim etme sürecini devam ettireceğiz. Bu iki rakamı topladığımızda yani 2661 kurasını çektiğimiz konut ve 5155 inşaatı devam eden konut sayısını topladığımızda yaklaşık 7900 civarında konutun demek ki teslimini yapmışız veya inşaatlarını devam ettiriyoruz. Bu Elazığ'daki toplam hak sahibi sayımıza mukayese ettiğimizde çok yüksek bir oran. Nitekim orta hasardan da ağır hasara geçen vatandaşları dahil ettiğimizde 13.579 hak sahibimiz var şu an itibariyle. Bu sayılar değişebiliyor günlük olarak ama bugün itibariyle 13.579 hak sahibimiz var. Demek ki bunların yaklaşık 8.000'inin işlemleri devam ediyor, inşaatları devam ediyor.
Kalanlarla ilgili süreç ne aşamada? Kısaca ondan da bilgi vermek isterim. Burada da ihale hazırlık aşamasında olan 4454 konut var. Bunların da 3254'ü il merkezinde. Yine ilimizdeki rezerv alanlarda Aksaray, Zafran,
Demiştik.
Yemişlik ve
Çatalçeşme.
Çatalçeşme. Buralarda da 3254 konut daha ihalesine çıkacağız şehir merkezinde. Ayrıca köylerimizde de 1200 konutun ihalesine çıkacağız. Onunla ilgili olarak da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz ihale hazırlıklarına başladı. Yer seçimlerini tamamladıkça köylerde bunları da ihale edip inşaatlarına başlayacağız. Böylece inşallah kısa sürede 2023 depremlerinden hak sahibi olan vatandaşlarımızın konutlarını teslim etmek yolunda önemli mesafe kat ettiğimizi ifade edebilirim. Bunda da çalışmalara, ihalelere ve proje çalışmalarına erken başlanmasının önemli bir rolü olduğunu ifade etmek isterim. Bu iradeyi gösteren ve bu konuda talimatları veren Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın takibiyle hem İçişleri Bakanlığımız, AFAD Başkanlığımız hem de Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz meseleleri yakından takip ediyorlar. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Elazığ bu konuda tecrübeli bir il. 2020 depreminden sonra çok daha büyük inşaatları tamamladı, vatandaşlara konutlarını teslim etti. Dolayısıyla biz bu faaliyeti de inşallah en seri şekilde tamamlayıp vatandaşlarımıza konutlarını teslim etmek için gayret gösteriyoruz.
29 29.
Rakamları olmamış.